Ben de gireyim ya, bayağıdır oynamıyorum.
Ben oynamayacağım ama bir şey denemeye çalışıyorum.
Oynarım ben ya, ne yapacağım ikiye kadar?
Şu anda omletten gittik ya.
Sen gideceksin mi?
Vallahi benim öyle.
Leş gibi kokuyor.
Senin öyle, benimki bak parfüm kokar.
Ee, üç ay içecek iştahımız kesmiyor.
<laughs> Ölüm kokuyor. Ne yayın açıyorsun da sen?
Omletten açtım kanala, bakalım abi. Şu an internet kasar da. Bellisine kasıyor çünkü de.
P C'den açsana. Ben de bilgisayar dayımlarım var.
Yo şu an gayet internet iyi. Şu an bir altmış bir yirmi şu an.
Zomato mu ne?
Ha?
Toplama kasaları var dayımların. FIFA falan oynuyorlar.
Aleykümselam ciğerim.
Sesin gitmiyor değil mi?
Gidiyor.
Duyuyorlar şu an seni. Ama annem oğlum bu ayar niye değişmiş bunun şeyi?
Güncelleme geldi.
Allah Allah, ne kadar?
Güncelleme derken oyuna yeni şey geldi. Ee, V S S var ya, V S S yükseltilebilir geldi bir kez de.
Ben çok girmiyorum onlara ya, oynamıyorum onlara.
Vallahi bakalım ama işte.
Para yatırdın mı?
Ben yatırmadım ama ben yatırdım tabi.
Ne kadar?
Bunları bayağı yatırdım ya.
Bütün maaşı.
Maaşım ama bir sıkıntı var. Niye öyle olmuş oldu ya bu?
Ben şu an biraz uyuyacağım.
Tamamdır.
İyi geceler. Gelince kaldırırız.
Mert. Kim lan sekreterine bakayım.
Of.
My mom. My home. Mert Tabakçı. Tanımıyorum. Mustafa mıydı ki ya? Bu çocuk muydu ismi?
Kaç kişi var?
Ben vallahi bilmiyorum. Ben YouTube'dan açtım. İstersen bak YouTube'a. Ben YouTube'dan direkt açtım da.
Dur bakayım bakayım görünüyor mu bende?
Yeniden girmem lazım oyuna. Oyun takılı kaldı.
Bekle bir bakacağım. Hani?
YouTube'da.
Ha, P U B G Mobile sohbet Omlet Arcade.
Hmm. İyiyim ciğerim, nasıl olsun ya? Kulaklık yok ya bir de.
Benim sesim falan da çıkıyor ama. <laughs> Muhabbet ederiz. Beğenip çıktım oynarken.
Ben bak şu an ping iyi. Bak buradaki ping iyi şu anda. bin seksen ping. Şu anda gayet iyi çekiyor nedense. İyi de.
bin seksen mi?
Şu an iyi çekiyor internet. Normalde evde çekmiyor. Yeni güncelleme geldi ya.
Bir eğlence gerek ya. Ne koyayım, keskin nişancı açık ha. Yok mu be bir keskin nişancı Enes abi.
Hata full. Hataya gezme.
Tam babamların var diye de değil miydin?
Yok. Bir ara oradaydım ben geçen şeyde. Geçen dedim. Önceleri oradaydım. Buraya çekti beni şey. Ee, İhsan. Beni buraya aldı.
Babam ilk girdiğinde sen burada mıydın? Sen kaç seneliksin?
Hmm. Ben bayağı varım burada ya.
yedi sekiz.
Üç sene de babam benden önce buradaydı. Babam benden önce geldi.
Babamın altı seneye yaklaştı.
İşte baban altı sene.
Vay be, zaman geçiyor ya.
Hmm.
E biz buluşmuştuk ya.
Aynen.
Sahur mavur. O zaman senin kaçıncı ayındı ya da yılındı?
Değişiyor ya.
Samimiydin herkesle. Konuşuyor mu onlarla?
Aynen.
Serkan abi, Fatih Köroğlu falan vardı.
Onlarla konuşuyorum ya, onlar candır. Bak şimdi arena gireceğim. Arena bak giden, giden internet nasıl kaçacak. Kasıyor işte. Bu internet işte böyle işte sıkıntı işte.
Evdeyken böyle olmuyor ama ya benim.
Niye?
Kasmıyor yani telefondan da.
Ya benim evde de kasmıyor. Benim evdeki interneti yükseltebilsem bak.
Adam var.
Bir tane geldi.
Yanında yanında.
Oo bir de şey var ha.
Amına koyayım, ne teklisi. Ben direkt bunu basar alırım ya.
Dürbün açma bu, dürbün açıyorum. Aşağıda, yukarıda, solda. What? Tekli.
Geldi herhalde. Aha lan, karşıda da adam var.
Şimdi ben ne açtım ama? Bir saniye. Yanlış açtım ben. Arena yerine başka bir şey açtık. Böyle bir şey yok ya. Bak eğlenceli açmışız ya. Böyle bir oyun oynama taktiği yok ya. Allah Allah. Lan arena açacağız, arena arena.
Göster.
What? İbrahim abi askere değil mi ya?
Vuramaz. Amına koyayım. Ha.
Ne yapıyorsun ya? Niye küfür ediyorsun? Tövbe bismillah.
Yayın. Unuttum yayında olduğunu.
Ay, aa bizde şey var bir tane. Bayan var. Ama bayanı sevmiyorum bayanları. Ben bayanlarla işim yok benim. Bana ne ya? Ben kendime bakarım.
Niye öyle diyorsun?
Ben benim işim gücüm yok. Ondan var. Meryem, Meryem Demirci'ymiş. Meryem Demirci hoş geldin.
Mermi yiyorum abi.
He?
Mermi yiyor.
Yo yeni başladı oyuna da.
Team match, let's go.
Bak benim pingim bak oyun oynarken pingim çıkıyor, niye biliyor musun? Bu oyunun özelliği benim pingim çıkması. Ama ben bu adamı vururum yani. Bak dokuz yüz altmış sekiz ping oldu.
First point for the red team!
Çünkü niye? Adam vururum.
Şey
Bak gidiyorum hala ölmüyor bak. Ölmüyor bak. bin dokuz yüz altmış sekiz ping var bak.
Cover me! Enemy down!
Ya ping. Pingimi düşürmem lazım kaliteyi ya.
Reloading!
Bir saniye. Kaliteyi düşürmem lazım. Kalite çok yüksek. Seni düşürmem ya seni. bin elli beş yapayım.
tek yerim.
Pit hızını düşürdüm ya. Bak şimdi oldu, pit hızını düşürme. Ha? Eldirik şu an açılmıyor kendini.
Nice shot! Cover me!
Bak bak.
Reloading!
El fenerini aç ver açayım. Öyle açılmıyor. Ver açacağım ben sana oyundan çıkmadan.
Bak şimdi oldu düzeldi ha ping. Çünkü pit hızını yüksek tutunca gene gitti ping.
Oyundan çıkmadan.
Geri geldi mi ping düşüyor ya.
Ha,
Cover me!
Bomba attım kız, bomba attım ben. Bak şimdi geldi ya bir şey ping çıkıyor işte bak.
Clear!
Bak.
Reloading!
gecikmeli ölüyor.
Şey ya birisi geliyor şimdi buraya.
Hı.
Birisi gelince ping çıkıyor işte direkt. Bak normalde ping yoktu. Ya siktir git bak dokuz at. Ya ölme bak bak. Gecikmeli bak gecikmeli.
Cover me! No mercy!
Bak.
Yayındasın diye ya.
Yayın şeyini düşürüyorum bak. Pingini düşürüyorum. Şimdi bak komple düşürüyorum bak. dört yaptım bak şeyini. Bak az önce bir şey yoktu. Adam öldüremiyor lan beni.
Reloading!
Bak şimdi düştü bak.
Gördüm abi, yapacak bir şey yok.
Alo. Sesin var mı?
Killing spree for the blue team!
Abi.
Nice shot!
Bak be.
Hi.
Helal olsun kız gece. Vallahi helal olsun abi. Benim kusura bakma biraz pingim var. Bir şey yapmaya çalışıyorum yine. Hepsi burada. Hepsi mekadan lan hepsi. Vallahi billahi hepsi mekanaymış la.
Ya.
The blue team is in the lead.
Bomba attım oraya gece. What? Pompalı tek mi? Adam tek miymiş? Tek kalmış adam, üç kişi. Adam pompalı tek attı lan bu. Vay arkadaş. Vurursun onu. Hadi helal olsun ya. Beni öldürmez. Aha bombayı öldürdü bana.
Enemy down!
Evet. Bombayı uçururum seni.
Ya.
Nice shot! Reloading!
Lan velet sen beni vurabilir misin?
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Sen neredesin? Buradayım Murat. Sen buradayım.
Cover me! Enemy down!
Zor oluyor. Zor zor zor. Pingim çıkmasa var ya adam indireceğim ama pingim çıkıyor bak. Şu an üç yüz doksan altı ping. Bak böyle ping. altı yüz yirmi bir ping nedir ya?
Reloading! Cover me!
Ölmüyor ölmüyor. Adam arkasına koşuyorum adamın.
Reloading!
Adam zor oluyor ya.
Expired!
Valla gene ping'e rağmen gene dokuz yaş almışım vallahi, helal olsun bana. Mermi yok ama, mermi kalmadı.
Ama biri sıktı, nereden sıktığını göremedim.
Great! You're about to win!
The blue team is about to win.
Reloading!
Ölmüyor abi, ölmüyor adam, ölmüyor. Zor ölüyor adam ya.
Killing spree for the blue team!
Böyle bir oyun oynama şekli yok ya. Bırak mermi lan, bırak lan mermi lan.
Bitti. Helal olsun vallahi.
Blue team victory!
Helal olsun vallahi. Ben oynayamadım. Kusuruma bakmayın. Sorry Brahman. Helal olsun size de be. Elinize sağlık. Ben beğeni hak ettiniz. Ben hepsini beğeni hak ettim. yetmiş piksel. Bizim oyundaki arkadaşımız oyunda. Bir zalim oldu gecem. Gecemde oldu gündüz gündüz. Bir zalim oldum. Ekran görüntüsü paylaş. Ne bu ya?
What the fuck?
Ne alaka şimdi bu ya? Geç.
Ya nereden sıkıyor bu ya? <clears throat>
Hı?
Nereden sıkıyor bu yavşak?
Bilmem.
Göster kardeşim kafayı. Bu kafanı göster.
Bu şey ne zaman gelecek ya? Prime ne zaman gelecek ki?
Bilmiyorum ki abi, ben takip etmiyorum onları. İlgili olmuyor.
Ee,
Yapmıyorum yani. Dört duvar oldu. Demirde kap.
dört duvar oldu. Gecemde gündüz. Ağır silah modu gelmişti. Bakalım mı gelmiş mi? Ee, gelmiş. Bakalım mı ağır silah moduna iki sıfır diyor.
Ya mal oğlum mal, nereden sıkıyor?
Ne demişim zımzı kafasına?
Çatır çatır vuruyor lan ipneler. Sayamadım vallahi billahi, çok sene oldu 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 çok sene.
Küt.
Geceler geceler
Gecem bakalım abi de şey Arsenal moduna nasıl şey yapmışlar. Hiç girmedim Arsenal moduna.
Ben de hayatımda hiç girmedim. Önceden de vardı o.
Ha?
Önceden de vardı, ben ona da girmedim.
Hmm.
Aha gördüm seni.
Bir zalim gecem, gecemde oldu gündüz gündüz.
Ah. Ah.
Zımzı vurdu mu kafasına?
Al.
Yedi mi?
Al. <laughs> Ulan Arabik, güldürüyorsun ha beni. Kurmalı benim işim ha.
Ha?
Kurmalı benim işim.
You guys go ahead.
Vay, vay bize, bize hava mı atıyorsun?
I'll look for a vehicle.
Abi Erence girdi, niye beklemiyorsun?
Get to the safe zone ASAP.
Eğlenceli bir Arsenal.
Help!
Koruyun beni.
I'm hit! Help!
Ya bir aramayın iki dakika, aramayın iki dakika.
I'm getting shot!
Toplanın.
Sana bağlantı gidiyor.
Siz devam edin. Ben araç var mı bakacağım.
Arada ping gitti ya. Lan aramayın işte, aramayın, aramayın. Pingim çıkıyor işte öyle, aramayın işte. Ha?
Head toward this point.
Kankam sen at tamam. At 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 tamam. Tamam at at nereye gidiyorsun at. Atla bak nereye gidiyorsun, at at.
Head toward this point. Head toward this point. Head toward this point.
يا حرامات يا حرامات.
Bir daha yap, hadi bir daha yap. Hadi Masti bir daha yap, hadi Masti.
وين بتنزلون؟
Küfür etme ya. Yap hadi bir daha Masti, yap bir devam et, yap hadi. Direkt sesini kapatacağım vallahi. Kapattım bir yaptım da yine. Sabahtan mı küfür ediyorsun ya?
Kim ya?
Oyun ağır silah iki ne oluyor? iki sıfır ne oluyor ya? Ağır silah iki sıfır. What?
Abi öyle bir adamın hesabı yok ki.
Ha?
Nereden biliyor? Onlar mı çalışıyor?
Sen?
Ha, edeyim abi ne olacak?
Lan ne olacağım arası diyeyim.
Yayıncı dediğin söver.
Sevmeye geç abi, ben sevmeyi sevmiyorum ben.
Sev abi sen de.
Sevmem. Bak yayında bak kasmıyor oyun. Bir yaklaştı mı diye internet gidiyor işte ben. Ben anlamadım oyunu ben. Oyunun özelliği herhalde öyle. Abi
Ondan değil abi, senin telefonda çok şey var.
hallettim ama
Sen evde P C'den mi oynuyorsun?
adam var. Adam var.
Yolda. Önünde mi?
Önümde.
Sarı bak
Evde.
Aa yeni araba gelmiş.
Hani? O ağır silah modu içindir.
Ula dur, adam var, adam var, dur dur dur.
M on altı Skills.
Adam var, adam adam var, adam. Sen ne diyorsun abi? Adam var burada. Adam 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 adam. Adam var burada, adam. Bırak arabayı, bırak. Yasincan bırak arabayı yani. Adam var yani orada. Kornaya basmak nedir zıpkın kornaya? Hiç takip etmiyorum adam olduğunu artık. Bakmıyorum hiç artık. Ha bizim dört numaradan şimdi ya Gozel. Abi siz nasıl oynuyorsunuz? Niye takip etmiyorsunuz bu oyunu ya?
Benim kimin kartımı alır mısın?
Abi siz nasıl oynuyorsunuz? Çık ya, çık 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 çık. Çek bir numara bir numara yok. Çık manyak.
Bir numara.
Çık.
Git ben konteynerim.
Gel nereye çıktın?
Orada adam benim.
Gel ağrımı silahmadan oynayak gel.
Bekle geliyor.
Manyak ya, orada kornaya basıyor lan. Ne kornaya basıyorsun? Meklesi adam var ya, adamın hiç takip etmiyor manyak ya.
Sana bir de sövüyor mu orada?
Yok sen söyledin ya, sövme geldi. Aa oğlu silah şey gelmiş, yumurtası gelmiş. Neymiş? Ne diyor? Bugün on beş dakika şey yirmi çıkar, tamam. Aldım. Neymiş? Bugün on ay aşığı gönder.
Eve gidince güncelleyeyim ben de bari. Kaç megabayt ya?
Hı?
Kaç megabayt?
Ve güncelleme dedim şey ya, o şey geliyor işte. Otomatik güncelleme geliyor ya.
Bana gelmedi aa.
Niye?
Wi-Fi'den girince geliyor herhalde.
Bana gelmedi. Normal kendi otomatik yani. Geliyor mu oyuna?
Hı hı. Tamam.
Tam bayağı uzun sürecek bunu hiç kapatmayacağım. Var. Kim var bizde başka durmuş? Yalçın niye beni aradı ya? Bilmiyorum ki. Dört tane bundan var.
Kim aradı seni?
Bizim şey ya arkadaş. Dört tane bundan var. On tane pre premium var. Bakalım. Ne işe yarıyor ya bu? Kullan diyelim.
U C şey indirim herhalde.
Aleykümselam Ahmet Yusuf. Aleykümselam. Hayırlı cumalar.
Al abi bunu. Oh. Lan var ya dörtte çıkarsak çok güzel olur ya.
Niye kıza mı utacaksın?
Hmm.
Dört yok sana bugün işte. Sekiz. Şey.
Kaç gündür var ya dörtte çıkarsak buluşalım diyoruz abi.
Ya şey diyeceğim. Eğer parseli bitirirsek çıkarız. Parsel önemli bizim için.
İnşallah olur ya.
İnşallah çıkarız yani. Ne bak.
Kaç gün
Ha tamam geldim sana ya, tamam. At şimdi.
geldi. Senin isteğin geldi la bana. Kabul ettim.
Orada iki dakika oyuna çıktım ya. O zaman şey yapıyoruz, eğlence atacağız gel ya. Keskin nişancı. İki kişilik.
Aç aç. İkili aç ama.
Açtım, ikili açtım.
Keskin nişancı oynuyor. Ya inşallah.